İlk örneğimiz bir değişken değiştirme sorusu. X kare artı 5'e u diyerek başlayalım. Buradan 2x dx du olur. Dx yerine du bölü 2x yazalım. X'ler sadeleşir. Kök u'yu da u üzeri eksi 1 bölü 2 diye paya alalım. 1 bölü 2 de integralin dışına yazalım. U'nun üzerine 1 artırıp paydaya yazarsak u üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2'ler sadeleşir. Kök u gelir. U'muz da x kare artı 5'tir. Şimdi x yerine önce 2, sonra 0 yazalım. Buradan 3 eksi kök 5 elde edilir. İkinci örneğimiz yine bir değişken değiştirme sorusu. Ln x'e u diyelim. 1 bölü x dx du'dur. Bu sorularda integrali hesaplarken sınır değerlerinde x olarak verilmiş. Biz e cinsinden hesaplayalım. Ln x eşittir u'da x yerine önce 1 yazarsak sınır değerimiz 0 olur. Sonra x yerine e yazarsak sınır değerimiz 1 olur. Yani sınır değerleri u cinsinden yazmış olduk. Ln x yerine de u yazıyoruz. Dx yerine x du yazarsak 0'dan 1'e u üzeri 4 du'dur. Şimdi integralini alırsak u üzeri 5 bölü 5. Sınır değerlerde u cinsinden yazdığımız için bu sefer direkt u yerine 1, u yerine de 0 yazarsak sonuç 1 bölü 5'tir. Üçüncü örnekte x1 eşittir 2 noktasındaki teğetin eğimi demek. Fonksiyon türevinde 2 yazdığımız zaman eğim 2 verir demektir. 5 noktasındaki eğim ise türevinde 5 yazınca eksi 4'tür. F üssü x'e u dersek f2 üssü x dx de du'dur. Bu durumda integralimiz u du'dur. Sınır değerleri x cinsinden değiştirmiyoruz onu. U kare bölü 2, 2'den 5'e. U yerine de f üssü x yazalım.
Şimdi x yerine önce 5 yazarsak 5 noktasındaki eğimi yani eksi 4'ü verecektir. Sonra da x yerine 2 yazıyoruz. Yani f üssü 2, 2 demektir. Bunları da yerine yazdığımız zaman eksi 4'ün karesi bölü 2 eksi 2'nin karesi bölü 2 gelir. Buradan 16 bölü 2 eksi 4 bölü 2'den 6 elde edilir. Dördüncü örneğimizde fonksiyon 3 için aldığı değeri 1, eksi 4 için aldığı değeri 2 olarak vermiş. Fx'e u dersek f üssü x dx du demektir. Direkt integralini alabiliriz. U du'dur. İntegral u kare bölü 2'dir. Sınır değerleri yine değiştiremediğimiz için x olarak bırakıyoruz. U yerine de fx yazalım. Şimdi x yerine önce 3 yazarsak 1 gelir. Eksi. Eksi 4 yazınca da 2 gelir. Hesaplarsak sonuç eksi 3 bölü 2'dir. Beşinci örneğimiz bir kısmi integral sorusu. O nedenle pratik yoldan çözmek için türev integral diyelim. X'i türevin altına, sinüs x'i integralin altına yazıp bu pratik kuralımızı kullanalım. X ile eksi kosinüs x'i çarpıyorduk. Artı işaretli. 1 ile de eksi sinüs x'i çarpıp işaret değiştiriyorduk. Bu integralin değeri x çarpı eksi kosinüs x eksi eksi sinüs x artı sinüs x olur. Sınır değerlerini yazıp hesaplayalım. Buradan sonuç 1'dir. Altıncı örneğimiz yine bir kısmi integral sorusu. O nedenle bunu da pratik olarak çözelim. X'in türevi 1 ve 0, e üzeri x'in integrali de kendisiydi. Yine çapraz çarpalım. Artı eksi işaretleri unutmayın.
X çarpı e üzeri x eksi e üzeri x'tir. Sınır değerleri 1 ile ln 3. Bunları da getirip yerine yazıyoruz. Önce ln 3 eksi koyup 1 yazalım. E üzeri ln 3'ün 3 olduğunu logaritmanın özelliğinden hatırlayın. Bunları yerine yazalım. Ln 3 çarpı 3 eksi 3 eksi 0'dır. Böyle bırakabiliriz. Seçeneklere de dikkat edin. Bazen farklı şekilde seçenekte olabilir. Bu da bir yerine ln e yazarsanız 3 çarpı ln 3 bölü e olabilir. Seçeneklere dikkat edin. 7. örnekte x artı 1'e u diyerek başlayalım. Dx eşittir du'dur. Bu sorularda sınır değerlerini u cinsinden yazabiliriz. X artı 1'de x yerine 2 yazarsak sınır değerlerinden biri 3. Eksi 2 yazarsak sınır değeri eksi 1 olur. Dolayısıyla eksi 1'den 3'e kadar integralimiz x yerine u eksi 1 yazarız. X artı 1 yerine de u yazarsak önce çarpma işlemini yapalım. Şimdi integralini alalım. U üzeri 5 bölü 5 eksi u üzeri 4 bölü 4. Sınır değerlerimiz 3 ile eksi 1 yerine yazıp hesaplayalım. U yerine önce 3 yazdık. Eksi 1 yazalım. Buradan hesaplarsak sonuç 144 bölü 5'tir. 8. örneğimiz yine bir kısmi integral sorusu. X'i türevin altına, f2 üssü x'i de integralin altına yazıp önce x'in türevi sonra f2 üssünün integrallerini alalım. Çapraz çarpacağız. Artı eksi diyelim.
Bu durumda integral x çarpı f üssü x eksi fx demektir. Sınır değerleri 5 ile 0. Bu işlemin sonucu 11 bölü 2 çıkacak. X yerine önce 5 yazalım. Eksi 0 yazalım. F üssü 5 demek 5 noktasındaki teğetin eğimi demektir. Eğimde dikkatli bakın, 6 bölü 4'tür. Eksi fonksiyonun 5 için aldığı değer de 6'dır. Artı f0 gelir ki bizden f0 istiyor zaten. Buradan f0'ı çekelim. 11 bölü 2 artı 6 eksi 15 bölü 2'den 4 elde edilir. Bu integral hesabın temel teoremidir. Bu teoremde önce üstteki sınır değeri x'i t yerine yazıp x'in türeviyle çarpacağız. Aynı işlemi de alttaki sınır değeri için yapacağız. Yani x'i t yerine yazalım. Kök içinde 1 artı 2t demektir. Çarpı x'in türevi 1'dir. Aynı şeyi 2 için yapacağız ama 2'nin türevi 0 olduğu için direkt 0 yazıyoruz. Buna integral hesabın temel teoremi diyoruz. 10. soruda integral hesabın temel teoremi sorusudur. Teoreme göre fonksiyonun türevini alırken t yerine kök x yazıyoruz. Kök x'in türeviyle de çarparsak 1 bölü 2 kök x'tir. Alt değer 0 olduğu için türevi 0 olur. 11. soruda temel teorem sorusu. Fonksiyon türevini alırken üst sınır değeri 0 olduğu için önce 0 eksi alt sınır değeri olan sinüs x'i t yerine yazıp sinüsün türeviyle çarparız. 12. soru. Bu da integral hesabın temel teoremidir. Türevini alırken sinüs t'yi x yerine yazıp türevi kosinüs t ile çarpalım. Eksi kosinüs t'yi x yerine yazıyoruz. Sonra da kosinusun türeviyle çarpıyoruz. 13. soru bir basit kesirlere ayırma sorusu. O yüzden önce polinom bölmesi yapalım.
2 ile çarpıyoruz. Katsayıları eşitlemek için. Eşitledikten sonra taraf tarafa çıkartıyor idik. Bu durumda 2 artı 7 bölü x eksi 1 demektir. Sınır değerleri 5 ile 2 yazdık. Şimdi integral alalım. 2x artı 7 çarpı ln x eksi 1'dir. Sınır değerleri 5 ve 2. X yerine önce 5 yazalım. Eksi x yerine 2 yazalım. Düzenleyelim bunu da. Buradan 6 artı 7 ln 4 elde edilir. Bu örnekte yarım açı formülü var. Sinüs 4x yerine 2 sinüs 2x çarpı kosinüs 2x diyelim. Sinüs 2x yerine de u değişkeni yapalım. Türevini alırsak kosinüs 2x çarpı 2 dx du'dur. Bunları soruda yerine yazıyoruz. Sinüs 2x u olduğu için önce u kare var. Geriye kalan 2 çarpı kosinüs 2x dx'in de du olduğuna dikkat edin. Buradaki sınır değerleri de u cinsinden yazabiliriz. Önce x yerine pi yazarsak sinüs 2pi sıfırdır. Sonra pi bölü 6 yazarsak sinüs pi bölü 3 gelir. O da kök 3 bölü 2'dir. Şimdi integralini aldık. U küp bölü 3. Sınır değerleri de u cinsinden yazdığımız için u yerine önce 0, sonra da u yerine kök 3 bölü 2 yazıp hesaplayalım. Buradan 3 kök 3 bölü 8 çarpı 3 gelir. 3'ler sadeleştiririz. Eksi kök 3 bölü 8'dir. 15. soruyu değişken değiştirebilmek için sinüs küp yerine sinüs kare x çarpı sinüs x diye yazarız. Sinüs kare yerine de 1 eksi kosinüs kare diyelim. Bu durumda kosinüs x'e u dersek değişken değişir.
Du da eksi sinüs x dx olur. Bu tür sorularda sınır değerleri de isterseniz u'ya çevirebilirsiniz. O yüzden u eşittir kosinüs x'te x yerine pi yazarsak sınır değerimiz kosinüs pi'den eksi 1 olur. Sonra x yerine pi bölü 3 yazarsak kosinüs pi bölü 3'te 1 bölü 2'dir. Diğer sınır değerimiz de 1 bölü 2 olur. Şimdi integralini alabiliriz. 1 bölü 2'den eksi 1'e u kare eksi 1 du'dur. Şimdi u yerine önce eksi 1 yazın. Sonra da 1 bölü 2 yazıp bu işlemi hesaplarsak sonuç bulunur. Yeni yayınladığım videolara kolay ulaşabilmeniz için YouTube kanalına abone olabilirsiniz ya da Face sayfamdan takip edebilirsiniz. Keyifli dersler dilerim.